Merhaba arkadaşlar, ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Mücahit Bozok. Bugün Tinkercad ile Arduino eğitim serimize devam ediyoruz. 14. videoyu çekiyorum. Bugün LDR devre elemanını sizlerle göstereceğim. Buradan bileşenlerden tümünü seçiyorum. Tümünü seçtikten sonra normaldeki adı LDR diye, buradaki adı ise fotorezistör diye geçiyor. Nedir bu LDR arkadaşlar? Foto direnç olarak da bilinen LDR, ışığa bağlı olarak direnç değerini değişen elektronik malzemedir. Yani aydınlıkta direnç değeri az iken karanlıkta fazladır. Karanlık olduğunda otomatik olarak yanması için sokak ve park lambalarında LDR kullanılır. Şimdi biz de bunun gibi bir devre kuracağız bugün. Şimdi basit olarak her zamanki gibi, her zaman yapmış olduğumuz gibi bir tane LED'imizi bağlıyoruz. LED'imizin dijital pinde 7. pinde taktıktan sonra anot bacağını, katot bacağından da GND'ye bağlıyoruz. Burada her şey tamam. Sıra gelelim LDR'nin bağlanışı. LDR'de artı eksi diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bir bacağını GND'ye bağlıyorum. Bir bacağını nereye bağlıyorum? Analog 0 girişine bağlıyorum. Çünkü niye? LDR de bir nedir arkadaşlar? Analogtur. Dijital değildir. Şimdi bir tane de direnç bağlıyorum. Bakın LED'deki direncim 330 ohm, LDR'deki direncim de 10K'dır. 10 kilo ohm'dur. Bunun da bir ucunu bu analog girişine taktığımız bacağa takıyorum. Diğerini de gidip 5 volta takıyorum. Ne olmuş oldu? 5 volttan elektriğim geliyor. 10K direncimden geçip aynı anda da analog sıfırdan veri okumam için Arduino'ya kabloyu bağladım. Diğer ucundan da GND'yi bağlamış oldum. Evet, gelelim hemen kod kısmına. Eğer analog sıfırdaki pinim 100'den Büyükse 7. dijital pindeki lambayı yaksın veya kapatsın. Alçaltsın, yani alçak yapsın. Evet, simülasyonu başlatıyorum. Kod kısmında kapattım şöyle. Bakın LED'im yanıyor. Bunu tabi sanal ortamda nasıl karanlık veya aydınlık yapacağız? Tıkladığımızda bakın şu anda karanlık. Karanlıkta yanacak dedik. Güneşe doğru, yani şuradaki değerini değiştireceğim. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi güneşe geldim. LED'im söndü. Karanlığa getiriyorum. Yandı. Götürüyorum güneşe, söndü. Evet arkadaşlar. Burada LDR'yi basit düzeyde anlatmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.